Merhaba arkadaşlar. Gurbette Özlem kanalına hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Bugün nasılsınız? İyi misiniz? Ay, hava güzel görünüyor ama maalesef değil, üşüdüm. Ben şimdi bahçeye çıktım, şunu takacağım. Ay, kuşların sesini duyuyor musunuz? Dur bakayım nasıl takacağım bunu. Bir dakika. Bakayım şurada. Şuradan bir yerden geçirdim mi olur mu? Ha? Hı? Bak şöyle bir şey yaptım bakın. Anca böyle oluyor. Açamaz herhalde böyle. Değil mi? Anahtarımı da alayım da kaybolmasın. Ha, şimdi gir bakayım bahçeme hanımefendi. Ay biraz havalar ısınsaydı da şuraları bir temizleseydim valla. Baksanıza bunlar hep çatıdan düşüyor ha. Bu ağaçlar daha kuru. Bundan bir şey çıkmadı daha. Ne açacaklar bilmiyorum. Ama şu açtı zaten. Yani bazı şeyler kesilecek ama. Demişsiniz e, burada bu testeredir falan onlar kiralanıyor diyorsunuz. Yani Almanya'da falan ama ben İngiltere'de hiç duymadım kiralandığını. İçeri girdim. He, Almanya'da falan kiralandığını söylemişsiniz ama ben hiç İngiltere'de duymadım valla. Bir araştırayım onu bakayım. Burada gerçekten kiralanıyor mu? Böyle e, testere falan. Kiralanırsa ben de kiralarım. Ya da bir bakayım sorayım. Ee, hani tanıdıklarda falan varsa tanıdıklardan ayarlayayım. Bir de şey söyleyeceğim ya. Bunu unutuyorum hep, size sorayım bakın. Ben bunu Mardin'den almıştım. Ee, bir, bir taşı dedi ama adam ne taşı tam hatırlamıyorum. Tam böyle hoşuma gitti. Bu göz ve nazardan koruyormuş. Göz ve nazar varsa bunlar küçülüyormuş, eriyormuş. E bu neredeyse bende iki senedir duruyor. Ama hiç erimedi, küçülmedi. Gamze de o gün diyor ki anne acaba <laughs> seni kandırdılar mı diyor. Taş mı var bunun içinde, normal taş. O yüzden mi bir şey olmuyor diyor.
Vallahi bilmiyorum ki. Yani açıp da sökmek, bozmak da istemiyorum. Böyle bir şey. Bakalım artık. Bunu da sonra çıkaracağım. Şu yapışkanlı zaten. Görüyorsunuz bunu. Buraya da perde takacağım yani. Şey. Zebra perde alırım, takarım buraya da. Böyle bir şey. Gamze bugün yemekte ne istiyor? Yumurtalı köfte istiyor. Evde de iki tane yumurta kalmış. Diyorum iki yumurta yeter. Yok diyor, yetmez. Şimdi ben gene markete gitmek zorundayım. Ee, yumurta almak için. Tereyağım kalmamış. Tereyağı alacağım. Kaç gündür de dışarı çıkıyorum. Ben öyle dışarı sık sık çıkmayı seven bir insan değilim ya. Üşeniyorum da dışarı çıkmaya. Ama mecbur çıkacağım. Olmazsa yakın markete giderim iki dakikada. Hadi ben bir kahve içeyim. Ondan sonra tekrardan görüşürüz inşallah. Dönmüştüm.
Ay, üzüldüm şimdi.
Neyse. Yok yok, üzülme.
Sana baba canım.
Ha?
Baba
<laughs> Yok yok, alma. <laughs> Benimki de gelir zar. Ben <laughs> arkadaşlar <laughs> yok vallahi kesmem.
Çekiyorsun değil mi bunu şu an? Ay, onu kesersin. Vallahi keseceksin.
<laughs> Arkadaşlar kendime sipariş vermiştim.
Ay üzüldüm. Al senin olsun al.
Yok yok ama ben zaten şaşırdım öyle pakette gelmesine.
Aa.
Çünkü onun paketi farklıdır ya. O yüzden. <laughs> Ben internetten sipariş vermiştim birkaç parça bir şey. Yok yok. Ben şimdi kapıya kapı posta şeyi gelince, sesi gelince Gamze dedi o nedir? Dedim bilmiyorum, ben herhalde sipariş vermiştim, o geldi. <laughs> Sonra geldi Gamze indi aşağıya aldı, dedi yok Gamze Aşçıoğlu. <laughs> Ondan sonra bu sefer diyor ki üzüldüm diyor, al senin olsun. Benim niye olsun, ben kullanmıyorum ki bunu. Benim var. Böyle kendine şey almış, Bluetooth'lu bir zımbırtı almış. Arabasına takacak ki müzik çalsın hani şeyde. Çekerim seni ha. Bir ağlıyor. Kızım bunun neyine ağlıyorsun?
Üzüldüm.
Kız neye üzüldün mü? Ben zaten şaşırdım o paket. Ben Amazon'dan almadım ki.
Ne zaman aldın sen?
Ben alalı gene bir haftayı geçti yani. <clears throat> Yani bu aralar gelmesi lazım. Onun paketi farklı. Yani Temu'dan sipariş vermiştim ilk defa. Bakayım eee, gelecek mi yani? Arkadaşlarım almış çünkü geldi. Ben de dedim bir deneyeyim. Böyle güzel bir şeyler sipariş vermiştim indirimden. Onun paketi zaten farklı yani. Ben benim zaten ondan var. Ben ona niye alayım? Benim zaten var Bluetooth zımbırtım. Arabamda müzik dinliyorum. Neyse ben üstümü giyindim. Şimdi şeye gidiyorum. Şu yumurtayla margarin alayım. Başka ne eksikti?
Hmm, dolap, dolaba bakmam.
He? Bence tek onlar eksikti. Bakayım küçük turp bulursam turp da alayım. Ee, Gamze yumurtalı köfte istiyor ya. Gamze her geldiğinde illa bir yumurtalı köfte keyfi yapar. Pul biberim de az kaldı vallahi bilmiyorum.
O yüzden al.
Nasıl olacak? Keşke böyle imkan olsa da bir ucuz bilet bulsam. Sırf şu pul biber almak için Türkiye'ye gitsem. <laughs> Vallahi yani öyle bir delilik de geliyor yani. Sırf pul biber almak için, kuru patlıcan, kuru biber almak için bir Türkiye'ye gideyim diyorum yani. Ama kısmet bakalım. Neyse hadi markete ben gideyim. Şu yakın markete gideceğim zaten. Fazla uzağa gitmeyeceğim. Üşeniyorum vallahi uzu. Uzak markete gideyim.
Bir şey diyecektim.
Ha kızım.
Şey, em, ne bileyim.
Ne diyecektin?
Ee, e, bunu çekelim.
Öyle işte. Haydi bakalım. Markete gidelim. Bu arada bugün bir tane takipçimin de doğum günü. Heh, şu ışığımı da açayım. Bir tane takipçimin doğum günü bugün. Fatma Hanım'ın doğum günü. Ee, doğum günü kutlu olsun. Rabbim nice uzun uzun sağlıklı seneler nasip etsin. Her şey gönlünce olsun inşallah. Ee, Allah ona uzun ömürler versin. Evladının, evlatlarının başından ayırmasın. Buradan da ona kucak dolusu selamlar, sevgiler. Tekrardan doğum günün kutlu olsun Fatma Hanım. Ben takipçilerimle biliyorsunuz bazen Instagram'da yazışıyorum. Boş vaktim olduğu zaman hani video çekmiyorsam, video editlemiyorsam, e, müsait olduğum zamanlar e, takipçilerimle e, Instagram'dan da görüşüyorum zaten. Instagram adresim de Gurbette Özlem. E, siz de eğer abone değilseniz, takip etmiyorsanız oradan da takip edebilirsiniz beni. He. Orada yazıştığımızda söylemişti doğum günü diye. Buradan da onun doğum gününü kutlamak istedim. Hadi benim çenem düşmesin. Gidelim bakalım. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, biz akşam yemeğine köfte yaptık. Ya Urfalı olunca ne yapacaksın? Haftada bir, iki üç haftada bir illa bir yumurtalı köfte keyfimiz oluyor. Gamze de yumurtalı köfteyi çok seviyor. O yüzden e, akşam yemeğine yumurtalı köfte yaptık. Bu fazla kalan son anda aklıma geldi. Dedim biz video çektik mi köfteyi? Sonra galerime bakınca çekmediğimi fark ettim.
Dedim sizinle de bunu paylaşayım. Evet, akşama yumurtalı köfte yemeği yedik çok şükür. Bugün de karnımızı böyle doyurduk. İşte Urfalı olunca dediğim gibi böyle. Dur kızım. Ben düşürecek. Ee, böyle köfte keyfi yapıyoruz. Gamze çok seviyor çünkü yumurtalı köfteyi. Öyle. Evet arkadaşlar. Bak Gamze Hanım'ın canı tatlı istedi. Kalkmış kendine internetten tatlı sipariş vermiş. Size göstereyim, gülmekten ölürsünüz herhalde bu gelen tatlılara. Kutuya bakan bir şey zanneder. Ama gele gele böyle bir şey gelmiş. Gamze senin flaşın nerede? Gamze'nin telefonuyla çekiyorum.
Flash yok.
Nasıl flaşın yok?
Bayağı. Dur.
Ha, var mı şimdi flaş?
Evet. Var.
Gamze'nin telefonuyla çekiyorum ya. Ben anlamıyorum iPhone iPhone telefondan. He, gelen tatlıya bak. Bu nedir?
Çok sufle.
Bu sufleymiş.
Ya da nedir o hani ortadan patlayan kekler var ya.
He, sonra şuna bakın.
İsmini bilmiyorum. Brownie.
Bunun adı brownie. Kocaman kutuya koydukları keke bak. Yazık kutuya yazık yani.
Daha tamamlanmamış.
Bu da tiramisu. Benim keyifçi kızımı görüyorsunuz. Canı tatlı istiyor diye kalkmış neler yapmış. Ama ben de öbür telefondan annemle konuşuyorum. <laughs> Annem bekliyor öbür telefonda. Ben de e, Gamze'nin telefondan çekiyorum. Yani biz nasıl zayıflayacağız? Nasıl diyet yapacağız bunlarla? Gamze. He?
No comment.
No comment. Az bir şey ucundan yedim tatlıyı. Fazla yemedim. Tadına baktım sadece. Fazla yemedim. Annem de zaten orada diyor. Yeme kızım yeme. Tadına bak yeter sadece. Öyle yaptım. Tadına baktım sadece. Yemedim zaten. Köfteden sonra şey yaptım. Zencefilli kahvemi yaptım, içtim. Ondan sonracıma az bir şey de tatlı yedim, o kadar yeter. Bugünü böyle tamamladık. <laughs> Fazla yemeden, köfteyi de fazla yemedim. Az bir şey yedim. Heh. Bakalım artık eğer düğüne gidebilirsem, düğüne kadar birkaç kilo daha versem iyidir. Kıyafet var bir sürü ama işte kilo aldım diye olmuyorlar bana.
Problem orada. Var birkaç tane böyle güzel kıyafetim var. Düğüne müğüne giymeye de. Bakayım o da gidebilirsem yani. Ben kesin değil. Kesin değil zaten gidip gitmeyeceğim. He, ondan sonra bir de em, şey, bir dakika şöyle yaslanacağım da. Kolumu yaslayayım. Bir de takipçimin biri yazmış davayı, e, boşanma davasını e, karşı tarafı ben açmayayım, karşı taraf açsın diye. Karşı tarafın açmaya niyeti yok. Karşı tarafın umrunda değil. Adam zaten e, evli bekar fark etmiyor. Öyle yaşıyor zaten. Bekar gibi yaşıyor. Fark etmiyor. E, o yüzden açmak istemiyor. Masrafa girmek istemiyor. Ben açmak istiyorum davayı. Çünkü ben davayı açmıyorum diye karşı taraf ben tekrar onu kabul edeceğim sanıyor. Çünkü o hatayı daha önce de çok kez yaptığım için tekrar aynı şeyi yapacağım sanıyor. Öyle çok e, şey yaptık yani. Barıştık, ayrıldık, küstük, barıştık öyle. E, o da alışmış ya, o diyor belki Özlem gene beni alır. Ben tekrar barışırım. O yüzden davayı açmıyor. Ben ona desem ki hadi yarın eve gel, gelir. O yüzden <clears throat> o hazırdır gelmeye. E, yediği naneleri e, o şey yapmıyor zaten, naneleri o yemiş. İstiyor ki Özlem onu her haliyle kabul etsin. Ama o devir yok artık. O devir kalmadı. O yüzden davayı ben açıyorum arkadaşlar. Yani onun açmasını beklemiyorum. Bekleyemeyeceğim. Kaç sene oldu zaten. A- açmıyor davayı falan. Öyle bir mal paylaşımımız da yok. Bir şeysi de yok zaten. Ee, yani olsa da o da çocuklarına kalacak. Ben bir şeysini istemiyorum onun. Yok zaten, gerçekten de yok yani. Bir e, babadan kalma ev vardı. Onu müteahhite vermiştik. Altınlarımı da hatta verdik müteahhite, sattım. O zamanlar iki katlı bir müstakil ev vardı. Onu müteahhite verdik. Müteahhit de bizi dolandırdı. Ee, evi de yapmadı. Evi yıktı, daha yapmadı. Tek biz değil. O civarda üç dört tane ev vardı. Adam onların hepsini yıktı. Ama daha yapmadı yani. Ee, ha bugün ha yarın, yok Covid geldi, yok seçimlerdir, yok tarihi eserdir. Ee, yok bilmiyorum nedir. Adam iki bin on sekizden beridir oyalıyor yani. Daha bir çivi bile çakmamış. Öyle karşısına dişli birisi de yok çıksın, böyle mahkemeye versin. Ben Türkiye'de olsaydım veya evliliğim devam etseydi ben onun peşine düşerdim yani. O mahkemeye gerekirse verirdim, gerekirse Müge Anlı'ya bile çıkardım yani. Ama artık hani bir e, evliliğim yok, bir şeyim yok. O yüzden üzerine düşmüyorum. Haram olsun. E, benden de aldığı altınlar haram olsun. Rahmetli eltimden para aldı. Eltim de çünkü oradan daire almıştı. Evin yarısını kadın vermişti.
O paralar da haram olsun. O çoluk çocuğundan nasıl geçiriyorsun o paraları bilmiyorum yani. Böyle. Böyle orada burada adamım diye geziyorlar ama dolandırıcısınız. Kusura bakmayın. Sizin yaptığınız dolandırıcılıktır. Bir sürü çimentoya, demire, her şeye zam geldi. Bakalım nasıl yapacaksınız. Her seferinde bir şey söylüyorsunuz. Siz biliyorsunuz neler söylediğinizi zaten. İnşallah da izliyorsundur beni. Her sene iki bin on sekizde vermişiz e, evi. Noterde anlaşmamız var. E, evin kiralarını da vermiyor. Bakın e, kaç senedir mesela şey yapmışız. Kira mira e, karşılığı da yapmıyor. Benim eşyalarım depoda. Ben her ay bin dört yüz lira İstanbul'da depoya ücret ödüyorum. Onların ücretini bile karşılamıyor. Öbür ev sahiplerinin kiralarını bile karşılamıyor adam. Ee, bazılarını bir süre karşılamış herhalde sanırım. Ondan sonra durmuş yani. Onları da karşılamıyor. Ee, işte aldı, paraları aldı, milletin evlerini evine aldı, milletin başına yıktı. Kendisi e, bir şey yapmıyor. Bilmiyorum neyi bekliyor hala. Seçimleri, en son seçimleri bahane etmişti. E, seçimler sonuçlansın. Seçimle bizim ne e, evlerin ne alakası varsa artık. Sanki biz evle anlaşmamızı yaparken seçimlere göre anlaşma yapmıştık. Bilmiyorum, başınıza böyle bir olay geldi mi? Siz de müteahhitler ev verdiniz mi? Başınıza geldi mi bilmiyorum ama bizim başımıza böyle bir olay geldi. Adam hala yapmamış. Yani e, sözde bir tane bir artı bir, bir tane de iki artı bir daire bize düşüyordu. İşte hani e, iki, öbürü de iki artı bir olsun diye kalktık, altınlarımı da sattık verdik. Altınlarım vardı. Bundan beş sene önce iki bin on sekizde işte o zamanın parası yirmi bin liraydı. E, kaç gram altın da hatırlamıyorum. Şimdi o altınlarım benim olsaydı yüz bin lira. Belki daha fazla. Düşünsenize ne kadar zarardayım. Çok altın sattım yani, çok böyle biriktirdim biriktirdim, altınlarım gitti. Bu ex efendinin işlerine güçlerine. Ondan sonra diyor ki işte e, ben de memleketten ev almışım, ev aldık. Onu söylüyor. Ev almışım ben onu atmışım dışarı. Arabayı almışım ben onu dışarı atmışım. E, ben ne yapmışım? Ben çalışıp para kazanmadım mı? Benim paralarım nereye gitti? Kuaförlere mi gittim? Diskolara, barlara mı gittim? Ne yaptım? Ben de verdim para. Zaten o ev zamanı da araba zamanı da onun taksitleri ödenirken gene biz ayrılmıştık. Onun ödemelerini ben yapıyordum. Sen değil. Sen gene Taylandlara gidiyordun. Taylandlara para yetiştiriyordun şimdiki gibi. Şimdi de çoluk çocuğundan esirgiyorsun ya, gene Tayland'a gideceğim, bir ay kalacaksın. Ee, o yüzden ee, böyle dolandırıldık yani. Dolandırıldık. Müteahhit tarafından dolandırıldık.
O yüzden bir şey yok yani. Bir paylaşılacak mal da yok. Evli kalmanın bir anlamı da yok. İnşallah hayırlısıyla bir an önce e, biter bu işte. Herkesin hakkında hayırlısı olsun. Herkes nasıl mutluysa öyle hayatına devam etsin. Bizim de hakkımızda böylesi hayırlısıymış. Olmadı. Kimse istemezdi tabii ki yuvası dağılsın, ayrılsın, çocuğunu babasız büyütsün ama maalesef bizim de şansımıza böyle bir şey düştü diyelim. Ne diyelim? Yapacak bir şey yok. Aslında e, Türkiye'deki eşyalarımı memlekete taşımak istiyorum ama nakliye şirketleri de çok pahalı. E, yirmi yirmi beş bin, otuz bin lira para istiyorlar İstanbul'dan Urfa'ya. Bilmiyorum, sizin tanıdığınız için nakliyatçılar var mı? Böyle tanıdık, uyguna götürebilecek. Böyle uyguna götürebilecek tanıdıklarınız varsa nakliye şirketi, saçlarım da böyle çıkıyor. Nakliye şirketi size zahmet bana ya Instagram'dan ya da e, YouTube'dan yorum kısmına yazarsanız bir görüşelim böyle bir nakliye şirketiyle de uygun olursa ben o eşyalarımı taşıtmak istiyorum. Çünkü her ay oraya para ödüyorum. Onlar da niye? Onlar da eksin yüzünden. Zarar. Kardan başka her, her şey zarar adamın yani. <clears throat> Zararkar bir adam. Evlendim evleneli. Böyle hep uğraşıyorum, hep koşuşturuyorum yani. Bir düzen tutturamadım. Yani hep e, taşınıyorum. Senelerdir oradan oraya taşındım. Bir düzen tutturamadım. Ta Türkiye'lere taşındım. Ev tuttum, eşya aldım, olmadı. Tekrar buraya geldim. O eşyalar orada kaldı. Yani onların hayrını görmedim doğru düzgün. Kullanamadım bile. E, alıp satmaya kalksan ucuza satacaksın. Tekrar almaya kalksan dünya parası. E bu müteahhit karşılamıyor. Yani hep, hep zarardayım. O yüzden bir an önce inşallah bu şeyi taşırım. Eşyaları taşıyabilirsem hiç olmazsa o bin dört yüz lira benim cebime kalsın yani. Değil mi? Az bir para değil, bir boş odaya veriyorsun bin dört yüz lira eşyaların için. Öyle. Onu da dedim bir cevaplayayım ee, takipçime. Hani niye ben davayı açıyorum, karşı tarafı beklemiyorum diye. O yüzden davayı ben aç- açıyorum. Onu dedim sizinle paylaşayım. Neyse, bugünlük videom bu kadar olsun.
Kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Ne muradınız, ne duanız, ne dileğiniz varsa İnşallah kabul eder. Aman siz siz olun. Sakın sakın müteahhite müteahhite ev vermeyin, inanmayın. Yani seçecekseniz de doğru düzgün bir insan seçin. Bizim gibi dolandırılmayın. Biz dolandırıldık. Açıkçası dolandırıldık yani. iki bin on sekizden beridir yapılmıyor ev. Dolandırıldık. Başka bir açıklaması yok. Başka açıklaması varsa söylesinler. Bahanelerle karşıma çıkmasınlar. Dediğim gibi bizim seçimle meçimle e, anlaşma yaparken seçim yoktu. E, tarihi eser tantanası yoktu. Tarihi eser, ben e, Türkiye'ye gittiğim zaman gene vedalaşıyorum ama e, araya gene ben hatta size onun videosunu da çektim. Bakın bulursam onu da çekeceğim, göstereceğim size. Bakın bir dahaki videolarımda bulabilirsem onu göstereceğim size. Ee, adam ne halde bırakmış oraları. Yıkmış, yıkmış bırakmış yani. Başka bir şey yaptığı yok. Tarihi eser var diyorlar ama tarihi eser olan bir yere zaten devlet korumaya alırdı. Ee, orada öyle bırakılmazdı. Korumaya da alınmamış. Sadece e, oyalama taktikleri bunlar. Ben öyle algılıyorum. Ee, seçimler odur budur hepsi oyalama taktikleri. Ee, haram olsun. Tekrar söylüyorum. Ben çalışıp emek verdim. O altınları aldım. O altınları sattım malım olacak diye. Çocuğumun bir e, geleceğine bir malı olsun diye. Ama e, kısmet olmadı. Benden aldığın, eltimden aldığın, başka kimden para aldıysan o arsa sahiplerinden haram olsun. O arsayı biz vermeden önce kaç kişi hayattaydı, kaç kişi öldü şimdi. Tamam mı? Nereden baksanız üç dört kişi zavallı evlerini göremeden öldü. Vallahi billah. En basiti eltim, kayınbabam. Orada bir karşı komşu vardı, o öldü. Yani üç kişi yalnız benim tanıdığım bildiğim var. Millet yeni evini görmeden öldü. Yazık günah ya. Utan ya. Utan. Sen dua et, ben onunla evli değilim artık. Vallahi evli olsaydım Müge'ye çıkacaktım yani. Ben Müge'ye çıksaydım zaten sizin bütün şeyleriniz ortaya çıkardı. Başka kime böyle söz verdiniz de evlerini yapmadınız diye. Bütün hak sahipleri çıkardı ortaya. Neyse. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.